Evet, kaydaştım.
Davransa düşman olduğunu hayatta anlayamam.
Şimdi yanımızda Rüzgar Ilgın LG.
Selamünaleyküm. LGN kardeşim, etiketleme istiyorum yoksa sitede telif hakkı atacağım. Haberin olsun.
Tamam. Tamam. Rüzgar LGN ve kanal ortağı Baran var.
Hadi hadi hadi.
Jet kendisi.
Sen niye Neon'uma instalok atıyorsun?
Ben atarım.
Ben instalok atmayacaktım belki.
Bana.
Ya o karaktersiz yolun oluyor biraz. Tövbe estağfurullah, yanlış konuştum.
Ya, <laughs>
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 vereyim mi gaz?
Hayır. Olamaz. Altıma sıçtım.
Beyler, Killjoy ile beraber mi kalsak? Adam zaten şey Spike.
Aa, Deadlock'a bakın. Yeah. Hayır ya.
Acıdı mı? Silah var.
Aldım bir.
Nerede?
Uy baba.
Jet portalın yanında.
Bir düşman kaldı.
Reis neler yapıyorsun Reis?
Silah var.
Şerife bak.
Arkaladı lan.
Dolduruyorum.
Çok çok bağırmayın.
Bir şey dikkat.
3 kişi konuşunca kulağım kanıyor.
Hadi hadi hadi.
Hoppala. Ya bir tane de ben vursaydım.
Hızlı hızlı. Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
Öyle miymiş ya?
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş?
Tamam, buraya da edit çıktı.
Ben kaçar.
Ben niye A'ya tek başıma gidiyorum?
B'de
Bak bu hiç hoş olmadı.
Of
yürü.
Ben varım ben.
Yük kalmadı.
be, bu çocuk ne ya?
Bot.
Ayıp oluyor.
<laughs>
Alın size. Ben kaçar.
Killjoy niye AFK?
Baba Pro oynuyor.
Hızlı hızlı. Biri düştü.
Vurdu bir.
Killjoy koy abi.
Bir düşman kaldı.
Burada.
İki.
Ya ben vuracaktım.
GG.
Ben canım.
Al şunu. Şunu al. Şunu al. Ne?
Güzel. Analiz edelim, geliştirelim.
Yalnız yağmacı Şerif çalmış önümden de. Bir şey diyeyim mi? Karşıdaki elemanın biri Immo ha.
Hı.
Onu söyleyeyim. Eski Immo'lardan. Hatta sezonu yazıyor mu?
Eski <laughs> immolardan.
Dur bakayım. Bu da 7. sezonda Immo'ymuş. Hangisi bilmiyorum ama.
Eski immolardan. Ya bir tane vuruş atayım da böyle.
Ben double door'dan hamamdan oynayacağım.
Havalı müzik koyayım.
Hadi hadi hadi.
Operatörüm var.
Şok ver.
Saydı senin açman lazım. OP var.
Killjoy'den şey kimde?
Ult aldım.
Spike.
Biraz side açalım. Bende.
Kaybol.
Tamam, smoke atıyorum. Gir abi oraya.
Hadi hadi Hadi.
Ben gidiyorum. Alın beni.
Hızlı hızlı.
Reyna GG.
Ben kaçar.
Ya ben vuracaktım.
Konuşma. Oyununu oyna.
Ben kaçar.
Abi şu portaldan gireceğim de kesin bunlar B'de ya.
Hızlı hızlı. Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu kuruluyor.
Ya tam işte bakarken geldi.
Hadi hadi hadi.
Deadlock öldü.
Abicim.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Beni bir bırak.
Oy.
Oy!
Ölümsüzlük gücümü
Uy.
Vay, vay, vay.
yenilmezlikle takaslasam olmaz mı?
Abi Ace geliyordu ya. Olaya bak.
Abi ya. Tüh be.
Bu yarının son turu.
Bu son tur.
Ben çaldım.
Gel gel.
Ne? Ne? Ha, sen mi çaldın onu?
Ya ama
Boş zaman oynayayım.
Hızlı hızlı.
ilk adamdı o.
Gel gel. Gel vandal takas.
İlk adamı öldürdüm. İlk adamdı o. İlk adam.
Ulan ben 3 haftada bu oyuna nasıl bu kadar alıştım lan?
Ben kaçar.
Ya da video girince ya moruk.
Hadi hadi hadi. Şurada.
Anlatabiliyor muyum? Vay vay.
İzle.
Hızlı hızlı.
Smoke atıyorum. Diyeceğim Killjoy nerede ta ya?
Bekle girme, bekle girme, bekle girme, bekle
Dikkat.
Ya bu çocuk
girme.
Bu taraftan ben kaçar.
Ya bu çocuk deyip duracak şimdi tekte ölecek ha.
beni çıldırtacak ya.
Sen kahin misin?
İzle.
Girme. Girme dedim ben sana.
Bunu yaparız.
Değiştiriliyor.
Ya bu çocuk ne ya?
Son sayı.
Ben kaçar.
Konuşma lan. Maçı ben tutuyorum.
Hadi hadi hadi.
KD'ye bak 3'e 2.
Acı bu çocuk ne ya?
Hızlı hızlı.
Ya 2 yıl çok mu?
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Midesi bulandı izleyenler. O kadar. O kadar.
Şimdi buradan giremiyoruz değil mi? Tamam onu okey dedim. Doğru gir, gir şuradan gir. Gel buradan gidelim biz. Arkalamayı deneyelim.
Bu abi biri mi?
Bu abi biri mi?
Biri seni sordu.
Nasıl sürünüyorlar ama.
Eyelinerlarınız çok iyi.
Birikim abi. Birikim.
Biri kim abi işte?
Ben kaçar.
Kim olacak ya? Eğer çatır çutur git de öldürsünler bizi. İyi ki bir neon aldı bu da.
Hadi hadi hadi.
Spike B'de düştü.
B'de mi? Hemen B'ye koşuyorum.
Uuu.
Az kaldı. Hızlı hızlı.
Yardım, yardım artık yardım.
Geri bas. İşi bitti.
Geldim.
Hadi hadi hadi.
Alıyor baba.
Bir düşman kaldı.
Sıradaki.
Spike B'de düştü.
Sen niye benim kilimi çalıyorsun?
Hayır.
Ayakta kalan son oyun.
Adıma sıçtım.
Hayır.
Neler yapıyor?
Kafasının yanından geçti. Altıma sıçtı.
Tek tabanca.
Nasıl?
Enti.
Abi bu oyun böyle yapıyor, nefret ediyorum. Kafasına da tutuyorum, başka yere gidiyorum ben. <laughs> Alırdım ya.
Bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Şunları alalım. Uzak bunu al, tamam.
Ya bu çocuk ne ya?
Dolduruyorum.
Konuşma ya.
Hadi hadi hadi.
Bak bunlar yine B'ye gidecek ya, ben söyleyeyim.
Ya seviyorsun.
Ben kaçar.
Şöyle aldım B'ye gidin ya.
Hızlı hızlı.
Yine oynarım sıkıntı.
Sis atıyorum. Alın size. Dolduruyorum.
Nerede lan? Bunu dikkat et bak.
Hadi hadi hadi. Belli. Önce biz onları vuracağız.
Bıç attı ya abi. Ben şu an o bıç atan kimdi o? Breach miydi?
Ben kaçar.
Hiç.
Ben şuna target atmazsam herhalde şerefsiz. Tövbe. Öyle demeyeyim de ya.
Bende.
<laughs> Şu çocuğu tutamayız. Aa ben A'ya falan gitmiyorum. Ben B'ye gidiyorum ya. Totalde net.
Ya bu sefer A gelecekler. Kain Doruk gidecek.
Hadi hadi hadi.
Kain mi? Kafir işi.
Ben kaçar.
Öldürün bu kafiri.
Hadi hadi hadi.
Immortal var bizde.
Ben bir smoke atayım abi ya.
Bizdeki Raze Imo bu arada. B var yine.
Ben kaçar.
Ya
Geliyorum.
Hızlı hızlı.
yeter ya.
Ama onlar dönebilir de dönemez. Vururdu.
Şok ver.
A'da düştü.
Az kaldı.
Rushlar.
Doruk tutmadı o sersemletme biliyor musun?
Yerde. Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
120 bir iç. Uzundan gidiyor sayda.
Nerede? Dur bende. Sal.
Pil bitiyor.
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Adam girdi bile sayda.
GG.
Yeah!
Gelen buydu değil mi?
Savunucular kazandı.
Yeah.
Yeah! Yeah!
Çocuk nasıl MVP oldu ya?
Bu çocuk ne ya?
Bot abi.
Abi bu çocuk yine MVP ya. Abi bu nasıl iş ya? Bırakalım ya bu çocuk taşıyacaksa. Adamın ismi Valorant. Ben Valorant.
Nerede lan? Harbi. <laughs> Pingu, Come for you, 2F Apollo ne?
Ben oyunun ta kendisiyim.
Aparı
<laughs>
2F Apollo. Aa, karşıdaki Chamber çok tanıdık gelmiyor mu?
Yok. <laughs> Artemis.
X3.
3 tane Artemis. Artemis zaten oğlum Artemis doğa tanrısı, ok kullanıyor.
Oğlum
Artemis
Artemis diye bir YouTuber vardı lan sanki. Artemis miydi ama?
öyleyse şey Artemis Yunan mitolojisinde O doğa tanrısı ve ok yay kullanıyor ama 3 tane atıyor.
Şey.
3 tane ok atıyor.
Ya Zeus'un kızı işte.
Ya Zeus'un kızı mı bilmiyorum.
Evet.
Bozmamış.
Baba biliyor ya. Ay, buram
O karşıda bir tane bot. İnşallah Brimstone da bottur.
Yiğit.
Bizde bot yok çok şükür, güzel.
Bu adam Smurf bu arada.
Yiğit mi?
Yiğit mi?
Bunlar kapalı jet işte. Abi nereye at biliyor musun?
Hızlı hızlı.
Bir şuraya bir buraya. Seri ama.
Bir tane var.
Tamam.
Buraya atıyorum o zaman.
Bas araya.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Doruk.
Aman diyeyim.
<laughs> Doruk neler yapıyoruz?
Spike'ımız düştü.
Arka.
Spike B'de düştü.
Niye? Niye düşüyor?
Hızlı hızlı. Dolduruyorum.
Jet var. Bir şey attılar.
Ya o nasıl öyle dönebiliyor? Yiğit cidden şey ya, Smurf.
Ayakta kalan son oyun.
Ya bu ne ya?
Hile.
Bela.
Hile.
Dayı bu ne?
Hile.
Hadi hadi hadi.
Sadece Şerif'le İmmo'ya. Yalan nasıl?
Ben de.
Sesleri salıyorum. Dolduruyorum.
Arkaya dikkat edelim de yine.
Bak bak bak
Silah var.
O da kim yedi lan onu öyle?
bak bak
Oğlum o ne yapıyor lan?
Dolduruyorum.
Smoke'tan vurursan.
bak bak.
Ayakta kalan son oyun.
Yok abi bu ne tehlikeli. Kafama 214 geçiremez.
Spike B'de düştü.
Şerif kullanıyor.
Aynı anda saldırsak alırız. Çok mantıklı. Bu mantıklı da fazla.
Spike ortada düştü.
Oo, ben geri gidiyorum.
Ben nasıl öldüm?
Böyle oyun mu olur?
Ayakta kalan son oyun.
Çık bir sen onun karşısına çık.
Gizlice bakmak Çekilin yolumdan.
Ter.
Oy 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 oy. Ya, Jet'i vuracağız. Ama
Biri öldü mü?
Sis atıyorum.
Jet geliyor.
Beş atmadı daha.
Bir yardım mı etseniz, orada sıkıştım.
Tamam.
hile geldi, sesler kesildi, internetim gitti, sesler kesildi.
Sesleri salıyorum.
Ya ses, internetim gittiği için sesler kesildi.
Dolduruyorum. Ben kaçar. Çekilin yolumdan.
Dolduruyorum.
Atsana yani.
A'da düşmanlar.
Aha. Aha! İşte bu.